Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin medyası Doğu Türkistanlı teşkilatlara yine saldırdı. Çin'in resmi medya kuruluşlarından Global Times beş Eylül İngilizce web sitesinde Doğu Türkistanlı güçlerle birleşen A B D diplomatları sonunda kendi ayağına sıkacak başlıklı bir makale yayınladı. Makalede A B D'li diplomatların Doğu Türkistan teşkilatlarının temsilcileriyle çeşitli ülkelerde görüşmesinin Çin'i rahatsız ettiği dile getirilirken çeşitli örgütlere suçlamalar yöneltiliyor. Makalede Dünya Uygur Kongresi ve Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği başta bir kısım sivil toplum kuruluşlarını hedef alıyor. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa'yı Doğu Türkistan'daki birçok bombalamanın organizatörü olduğunu öne süren makale, Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği'ni ise El-Kaide ve DAEŞ'le işbirliği yapmakla suçluyor. Makalede özellikle A B D'li diplomatların Hollanda ve Türkiye'deki Doğu Türkistan örgütlerinin temsilcileriyle yaptığı görüşmeler ele alınarak A B D'nin terörle mücadelede iki yönlü bir yaklaşım benimsediğini ve bunun kendi bacağına sıkmak olduğunu vurgulanıyor. on bir Eylül vakasının ardından Çin, Doğu Türkistan davasını terörizmle ilişkilendirmek için uluslararası antiterörizm duyarlılığını kullanmaya başlamıştı. Ancak amaçlanan hedefine ulaşamayan Çin Komünist Partisi ne uluslararası toplumu Uygurların terörist olduğuna inandıramadı ne de bu kokuşmuş safsatasından vazgeçmedi. A B D, Doğu Türkistan'da üretilen pamuk ürünlerini yasaklayacak. New York Times'ın yedi Eylül verdiği habere göre A B D hükümetinin Doğu Türkistan'da üretilen pamuk ürünlerinin bir kısmına veya tamamına yasak getirmeye düşündüğü bildirildi. A B D İçişlerinden konuyla ilgili üç kişi Çin'i insan hakları ihlalleri nedeniyle cezalandırmak için acele eden A B D hükümetinin salı günü harekete geçebileceği ileri sürülüyor. Yasaklama kararıyla ilişkin fazla detaylar bilinmezken Doğu Türkistan'dan veya Çin'den gelen tüm pamuk ürünlerinin dahil edilip edilmeyeceği ve diğer ülkelerdeki Doğu Türkistan kaynaklı pamuk ürünlerinin bu kategoriye girip girmeyeceği de merak konusu. Haberde Doğu Türkistan'ın Çin için ana pamuk ve tekstil üssü olduğu vurgulanırken dünyanın önde gelen birçok markasının Çin'in tedarik zincirine güvendiği ve eğer A B D bu yasağı uygularsa bunun dünyadaki giyim şirketleri üzerinde büyük bir etkisi olacağı belirtiliyor.
Çin'in Doğu Türkistan halkını ucuz işgücü olarak zorla çalıştırması, köle yerinde kullanmak gibi insanlık dışı cinayeti uluslararası gündeme geldiğinden beri çeşitli raporlar ve haberler dünyaca ünlü şirketin zulme ortak olduğunu ortaya koymuştu. Ayrıca Doğu Türkistan halkı ve dünyanın dört bir yanındaki Doğu Türkistanlı sivil toplum kuruluşları ve uluslararası insan hakları kuruluşları Çin'in bu iğrenç eylemlerini önlemek için çeşitli yollarla şirketlere baskı yapmak için hareket ediyor. Uygurlar için İsviçre parlamentosuna başvuru yapıldı. Bu hafta başı İsviçre Uygur Derneği ve İsviçreli İnsan Hakları Örgütlerinin tertip etmesiyle İsviçre'deki siyasiler, milletvekilleri ve çok sayıda medya mensuplarının katılımıyla Çin-İsviçre Anlaşması'nın yeniden değerlendirmesi için ortak bir basın açıklaması düzenlendiği ve İsviçre parlamentosuna konuyla ilgili dilekçe sunulduğu bildirildi. Bilgilere göre Çin-İsviçre arasındaki gizli anlaşmanın Aralık iki bin on beşte imzalandığı anlaşmaya göre Çin güvenlik güçleri yasa dışı göçmenleri ve yasayı ihlal edenleri ve yasayı ihlal edenleri soruşturmak için iki haftalık bir kalışla İsviçre'ye gelecek ve sözde soruşturma yoluyla Komünist Parti'ye muhalif eden veya suçsuz Uygur Türklerini Çin'e geri götürmelerine izin verilecek. Anlaşmanın bu yıl Aralık ayında sona ereceği biliniyorken iki taraf anlaşmayı uzatmayı düşünüyor. Gizli anlaşma geçen hafta İsviçre gazetesi Zürich tarafından açıklandı. Ancak açıklamada Çin zulmünden kaçarak İsviçre'ye sığınan Uygur Türklerinden söz edilmediği gibi şimdiye kadar sığınması reddedilen Uygurlar yok. Haberin medyaya sızdırılmasının ardından İsviçre'de büyük tartışmalara neden oldu. İsviçre'deki Uygur sivil toplum kuruluşları ve bazı siyasi partiler insan haklarını ciddi şekilde ihlal eden Çin'le böyle bir anlaşmanın uzatılmasının yanlış olacağını savunurken İsviçre hükümetine anlaşmayı derhal askıya alması ve Çin'in Uygurlara yönelik soykırım politikalarına son vermesi ve onların özgürlüğünü geri vermesi konusunda çağrı yaptı. Çin ve Hindistan yine çatıştı. beş Hint askeri esir düştü. Amerikan Sesi haberine göre Çin ve Hintli yetkililerin Moskova'da bir araya gelmesinin hemen ardından tartışmalı sınır hattında yine bir kez daha çatışma yaşandığı bildirildi. Çin ordusu Batı Kışlası Karargahı Sözcüsü Zhang Shuli bu hakta yaptığı açıklamada Hint Birliği'nin pazartesi günü sınırı yasa dışı geçtiğini vurgulayarak Hintli askerlerin Pangong Gölü'nün güney yakasındaki Shengpung dağlarına girdiği ve Çin tarafın durumu istikrara kavuşturmak için karşı önlemler almak zorunda kaldığını savundu. Çatışmayla ilgili Hindistan tarafının açıklaması ise Çin'in açıklamalarının yanıltıcı olduğu, Hint birliklerinin sınır noktasının dışına çıkmadığı ve ilk kurşun sıkan olmadığı vurgulanırken Çin askerlerinin kontrol hattının yakınlarında bulunan Hint birliklerine yaklaşmaya çalıştıklarını ve Hint birlikleri tarafından uyarılmasına rağmen gerilimi tırmandırarak Hint hava sahasına ateş açtıklarını ifade etti. Ayrıca Hint ordusunun ne pahasına olursa olsun ülkenin egemenliğini korumaya kararlı olduğunu belirtti. Bölgede sıcak anlar yaşanırken Duvi News Network'un verdiği haberine göre Çin'le Hindistan sınırındaki Arunachal Pradesh olarak bilinen Tibet eyaleti yakınındaki sınır hattında görevli beş Hint askerinin kaybolduğu ve Çin ordusu tarafından esir alınmış olabileceği ileri sürülüyor. Bu hakta Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian dün yaptığı basın açıklamasında Çin topraklarında kurulan Arunachal Pradesh eyaletini hiçbir zaman tanımadık ve ayrıntılarını bilmiyoruz dedi. Bilgilere göre daha önce Arunachal Pradesh bölgesi Tibet asıllı milletvekili Ninong Ering Twitter'da Çinlilerin Çin-Hindistan sınırını geçerek sürekli huzursuzluğa ve sınır bölgesinde sorunlara neden olduğunu ifade etmişti. Ninong Ering ayrıca Çin'in dikkati Ladakh'tan Arunachal Pradesh'e çevirmeye çalıştığını belirterek bu Çin'in sağ gösterip soldan vurma taktiği olduğunu hatırlattı. Times of India'ya göre yerel polis güçlerinin kaybolan beş Tibet asıllı Hint askerinin hiçbir aile bireyleri tarafından kayıp bildirisi yapılmadığı, bu nedenle tutuklama olayını teyit etmenin imkansız olduğunu açıkladı. Hindistan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamasında ise bu konuda medya tarafından bilgilendirdik. Gerçek durumu öğrenmek için olay yerine bir arama ekibi gönderildi. Sınır sakinlerinin ortadan kaybolması geçmişte de yaşanmıştı. Hindistan vatandaşlarını koruyacaktır dedi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.